Hocam işte o bunu der, enişte bunu der, dayı bunu der, amca bunu der, hala bunu der vesaire. Yani bir insanın üstünde ister istemez toplumsal bir baskı oluşuyor. Yok yengem şunu der, bilmem ne. Değerli dostlar, e, elin ağzı, elin ağzı torba değil ki büzesin diye bir atasözü vardır. Elin ağzı torba değil ki büzesin. İnsanlar konuşur. Konuşur. Bak şöyle bir şey yapalım sizin için. Bunu engelleyemezsin. Ama bunun önüne yani geçmek için bazı yollar var. Birincisi, eğer konuşan seni sırtında taşıyan biri değilse, anan, baban, işte hani ne bileyim çok çok yakın bir dostun değilse. İki, konuşan senin sorunlarına, eleştirdiği sorunlara çözüm bulmuyorsa, seni desteklemiyorsa, anlatabildim mi? Her zaman yanında olmuyorsa onu kale almana gerek yok. Yok baba. Yok, alma yani. O insan konuşmuyormuş gibi kabul et. Çünkü biz e, bazen boş konuşmayı severiz. Yorumlarlar, eleştirirler seni. Eleştirmek tamam da sen kimsin? Böyle söylemeyin ama şöyle düşünün onları. De, bir deli, deli. Delinin dediğini hiç takıyor musunuz? Ne dersiniz? Delinin biri size gelse dese ki ee, bu da sınava hazırlanıyor, ee, bu da kazanamayacak, ee, ee, hı yapsa, konuşsa, ağır şeyler söylese ne dersiniz? Deli dersin değil mi? Geç. Bak sana saydıklarım dışında seni sırtında taşımayan, desteklemeyen, işte ne bileyim sana senin problemlerine çözüm olmayan, yanında olmayan kişilerin dışında kişiler. Seninle böyle senin yaptığın işlerle ilgili konuşuyorsa, eleştiriyorsa bil ki onlar ruh hastasıdır. Onların hastalığı vardır. Bu çünkü psikolojik bir rahatsızlıktır. Onlara da bir nevi deli muamelesi yapabilirsin. Çok üzgünüm, çok ağır konuşuyorum belki ama bunu ancak böyle çözebilirsin. Bunun da en güzel yanı şudur. Bir, cevap vermezsin. İki, onların olduğu ortamda bulunmazsın. Mecburiyetten bulunuyorsan da cevap vermezsin, kale almazsın. Emin ol, verebileceğin en ağır tepki budur. Yani sen ağzını açsan, binlerce diyalog çıksa ortaya, en güzel argümanları sıralasan, felsefenin kralını yapsan bu kadar etkili olmaz. Tanıma. Ama dediğim kişiler dışında olanları, annem, baban, öğretmenin, hocan, çok yakın dostun, bunlar konuşur, bunlar senin iyiliğin için konuşur. Ama onun dışındakilere fırsat tanımazsan senin için daha iyi olur. Dediğim şekilde sessiz kal değerli dostum. Bir şekilde onlar cevabını bulacaktır. Çünkü onlar hasta, ruh hastası, psikolojik rahatsız. Ne işin var el aleme karışıyorsun yani. Anlaştık mı? Sen işine bak. Diğer insanları da ufak çaplı uyarabilirsin tabii ki. Yani rahatsızlık seviyeni söyleyebilirsin. Belki nasıl destek olabileceklerini, senin ne beklediğini söyleyebilirsin. Her zaman da imaylı olmuyor bu işler.